İyi Allah yapsın. Haydi bakayım. Bunlara şuna. Ya başına koca kapıda bile darlık çekiyorsunuz ya. Şşt. Şşt. Hadi bir sulanın. Şşt. Bir sulanın ondan sonra gidelim. Şşt. Geç. Sulanasılar yok pek. Hadi ben gelin. Ha ha ha. Şşt. Ha ha. Ha ha ha. Hava girenli arkadaşlar. Sen gelme oğlum. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir güne başladık. Şunu şuradan döndüreyim. Topal topal geleceğinde uğraşır. Birlikte davar güdeceğiz bugün. İşimiz bu. İşimiz bu arkadaşlar bugün. Birlikte hepimiz davar güdeceğiz. Dağlar gezeceğiz. Dağlarda son durum nasıl yeşermeye başlamış. Dünkü sulu sependen sonra biraz daha iyi olur. Çıkalım ben şöyle topuzun alana doğru. Akıda olursa çayımızı demleriz. Olmazsa kuru yavan acı soğan yeriz. Kıtı kıtı kıtı. Nereye koşarsınız? Kıtı kıtı kıtı. Şunlara bak yani.
Ya var ya geldi gelmez. Döndüremedim şunu ya. Topal topal. Özledin mi la davarı? Oğlum sen gittim elimle bıraktım geldim yine geldi. Arkadaşlar bu arada üzücü. Bozo yüksek ihtimal katledildi. Vurmuşlar. Şeyde, kızanla. Kızan değişik bir şey ya. Köpeği buradan köy köy gezdiriyor işte, alıştı mı kızana. Ama işte neyse ya. Vallahi billahi. Köpek büyütmek çok zor. Bakacağım, araştıracağım iyice. Yani küçüklükten beri uğraşıyorsun uğraşıyorsun. Tam belli değil de İnşallah öyle değildir. Beni ısırman, beni ısırman. Şu arkadaşına yardımcı ol. Çıkamadıkları yerden kaldır. İttiriver poposundan. Kaza kaza kaza. Kaza kaza kaza. Nereye yetişeceksin? Kaza kaza kaza. Hevesi kırılmasın. Yorulduğu yerde omuzlayacağız galiba, yapacak bir şey yok. Kaza kaza kaza. Şuraya bağırayım da şöyle az dönsün. Çek! Dinler mi la? Dinler mi la? Nereye yetişeceksin? <laughs> Yattı. Oğlum sana gelme dedim ya. otuz kere yalvardım sana ya. Normalde dönerdi. Keçiler ağaçtan dibinde buluyorlar ya göklüğü. Kurt yeme işini bitirdiler ya. Siz de mi geldiniz kız? He? Ne aran ağacın başında? Koku mu var? Ne? Şuna. Elleme kız benim oğluma.
Şuraya bak ya, şu domuzdaki deriye bak. Bu da kaşınırken ağacı yaralamış, kabuğunu soymuş. Kokuyor da burada, domuz kokuyor. Aslında burada yatmışlar. Onların da yavrulama zamanı herhalde. Şurada nasıl değil? Delinmiş ağaç. Baksanıza. Resmen kaşınırken sıyırtmış. Hey! Koca köpek sanır gören bunu oturup. Büyüdü mü lan sen? O değildi. Hava esmeye başladı. Yağış daha var da ne zaman bilmiyorum. Paşam yoruldum oğlum. Sana gelme dedim oğlum. Umudumu atayım mı sen mi? Hı. Bir yandan da hevesini kırmayayım diyorum şu çocuğun ya. İlle geleceğim dedi. Bak bak. Kıskandı mı kızım seni, oğlum seni? Kıskandı kıskandı. Hemen kıskandı. Lan şunun dişleri daha çok sivri. Şununkileri kalın. Abi çok acıştırıyor ısırdım. Şşt, tamam. Kıskandın mı kız? Hay. Allah Allah. Şunun tipi genişleyip gelir kafa filan. Hadi. Isırmayı bir şey sanıyor. Hay. Şunun burun, burun ince.
Ya şu çocuğu elleme ya. Senin gibi sağlam değil o. Bağırttıramaz ya. <laughs> Ama bak onun dişleri çok dişleri çok batıyor bak. Dişleri çok batıyor bak. Tuttu mu? O, o... Tamam oğlum sakin. Sakin evlat. Sakin. Hı. Ağanız geldi bak bak. Ağzını yalama şunun ya. Löpüdü. Sen koşma oğlum. Arkadaşlar şu yazmış kuzulayacak. Kikilemeye başladı. O kadar da baktık. Bunlara filan bir ay kuzulamaz diyorduk biz ya. Hızlı gelişmiş demek. Bakalım nerede kuzulayacak. Geçey! Kışt! Ormana girme. Geç! İnşallah müsait bir yerde kuzular da da var böyle biraz duru aldırırız. İlk yavrusuysa zor alır bu. Ne oldu kız? Ne? Anne mi olacağım? Şşt! Allah Allah. Kızım bu. Kızım bu ne? Allah Allah. Günsüz ya bu ölür. Günsüz. Evvel de var ya kendi kuzulaması bunun günü yetmedi. Kızım bu zaten öldü öldü. Öldü. Erken doğum oluyor işte. Şimdi o balık gibi sudan çıkmış balık gibi ölüveriyor. Kızım ölecek o. Bakayım bakayım.
Hassas. Kılları bile yok. Vay kızım vay. Evvel de var belli, erkendi. Öldü mü? Öldü. Öldü. Şimdi bu arkadaşlar sudan çıkmış balık gibi erken doğdu ya. Yaşamaz yani. Balığı nasıl sudan çıkarıyorsun ölüyor. Bu da annesinin karnından sudan bağlantıları koptu. Yani beslenme şeyi öldü kaldı bak. Neyse. Nasip gelmiş kızım. İstiyormuşmuş geç ama. Oğlak öldü kaldı. Bak. Geri kaçma. Davarı bırakmaz. Evvel de var ya. Çünkü biz baktık memeleri yoktu. İşte böyle bir on beş yirmi günlük herhalde erken doğmuş. Nasip ya her şey. İşte beş ayda aşıdı. on beş günde. Yok yok. on beş günde gitti. Hey! Bir müsaade etsene bir çay içsem iki üç bardak. Olmaz mı? Ne? Size derim ya. Öyle yatsanız, dolansanız, kırlansanız otların içinde. Deneyeceğiz artık şansımızı. Şöyle çaydanlıkların olduğu yere doğru gitsinler de. Ne var lan bu köpeğin ağzında? Bal mı var? Köpeğe bir rahat vermiyorsunuz ya. Ağzını yalayacağız derken. Hı. Şuna bilemezsak. Finiye.
O hemen hal hul yap. Ne oldu oğlum o? Evin orada içmediniz. Davardan çok köpek var. Şimdi burada su ararsınız. Neyse ben de elimi yıkayayım. Karnım acıkmaya başladı. Hava şöyle biraz ısınsa yatar bunlar da. İçine dalma. En iyisi ben şurada iki lokma bir şey yiyeyim. Davar çaya müsaade etmeyecek. Vallahi şöyle karnımı birazcık doyurayım, birazcık yiyeyim de. Azıcık da. İki tane portakal. Elma. Lan diyorum ben de bu azık niye ağır? Gittikçe ağırlaşıyor. Bismillah. Elim ayağım titrimiş ya. Acayip bir soğuk var. Bir ekmek de burada yiyeyim ha.
Nereye gideyim? Dur gidiyorsunuz. Bir de yeşil soğan getireyim işim işim. Bismillah. Değil mi kızlar? Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Yaylalarda bile kar gözükmüyor ya, Toroslarda. Rabbim hayırlısını versin. Geçen sene yaylaya göçerken neredeyse böyleydi. Bura bayağı yüksek olduğuna fırtına çok. Nasıl fırtına çıktı, nasıl bu soğuk. Üşüdü be ağzım yüzüm. Burç yiyecekler şimdi de. Sıra ona geldi. Ciao. Sevirtmeyi bir bırakın gayrı ya. Sevirtmeyi bir bırakın gayrı. Ciao.
Tekelere baksana da. Göğelere ver yansın ediyor. Öbürleri uzanamıyor. Onların boyu uzun olduğuna. Şşt. O değil de ben buraya gelmeyle burada yangın çıkmış ya. Ama sönmüş Allah'tan. Ciao. Kış olduğu için yazın falan çıksa Allah göstermez. Kokusu. İs kokusu bile hala duruyor. Vallahi iyi sönmüş ya. Allah Allah, toprakta sıcak ya, sanki yakın çıkmış gibi. Geçenki karlar falan mı söndü? Paşam yordun kendini ya. Ama ben sana yalvardım. Gelme diye oğlum. Ay yavrum kösülü. Aslan büyüyecek de adam olacak. Saatimize bakalım. Kaç olmuş? Vakit geçiyor. Kaç olmuş saatimiz? on dört otuz iki. Şu anda arkadaşlar. Köye bayağı uzağım. Şuraya gittim. Şuraya tepedeyken ikindin olsa. Daha da erken aslında ya. İkindin oluvermiyor. Günler uzadı. Ay! Bağırayındaki da yaysınlar. Ay ay! Yordun be. Yordun be beni. Oğlum sen küçücük gibi gözükmüyor. Kapağısın lan. Gittikçe de ağırlaşıyor. Hey! Ne oldu lan? Üşüdün mü? Abi üşümeyecek gibi değil ki. Ne biçim esiyor değil mi? Ben bile üşüdüm. Tepe olduğuna var ya yüksek. Oh! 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 Neredeyse bu civarın en yüksek tepesi.
Hey! Arkadaşlar artık eve doğru geldim. Döndüm. Şu an saat üç buçuk falan. İndim ettim diyene kadar ikindin olur. Hava da serin zaten. Soğuk ya. Rıhı esiyor ya. Soğuk esiyor. Köpekler bile yapışıp kalıyor şeye. Toprağa. Hey! Koyun gibi yayılmaya başladılar. Gittim bebek. Nasip değilmiş kızım. İnşallah seneye. Unutmamış. Benden bekliyor ya. Of. Öyle oldu mu kötü oluyor ya. Baksanıza. Oğlağı ölenlerin falan oldu mu var ya. İyice eline bakıyor. O oğlan verecek gibi. Bu işin de zorluklarından birisi de bu. Hey! Düşme. Ben buna vardım bir aşı yapayım. Ağrı kesici ayaklarının ağrısı bıraksın. Sabredemedin değil mi? Yarın da iyileştin mi davara gitmeyeceğim. Kocaman da kalmışsın la. Davarda indi aşağı doğru. Davarı kaçırttık lan senin yüzünden. Ne yapan orada? Ne yapan? Kime bakan? <laughs> Hadi yavaş yavaş inelim. Oğlum. Bunlar sana güler ya la. Koca bebek kucakta gider derler ya. Oğlum hiç sesi çıkmıyor vallahi. Kıkın çıkmıyor. Şşş, çocuk gibi durur ya. Şşş. İyi mi la keyfin? Sana derin ha. Mazlum. Ama benim bu kolum ağrıdı. Şurada bir dinleneliyim. Lan ağırlaştın gittin be. Hoppa. Ha? Of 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 of. Şunlara yedirtmezler burada. Kış, kış. Kış, kış. Gel.
Git kız be. Git be. Kıza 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 kıza. Kıza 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 kıza. Kıza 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 kıza. Hmm. Uf, lan dur dur. Bir şey yapmam ben oğluma. Şimdi onları kesin yaptık. Keçileri emdireceğiz. Gün bitecek. Haydi suya. Haydi suya. Sulanın gelin. Sütünüz sulansın karnınızda. Pişt. Hey. Pişt. Alo, prensesi tavuğla beyazı yatı tavuğla sayılmış. Pişt. Civciv de buradanmış. Geldi de anneniz. Geldi de anneniz. Hadi lan burası. Sen de şuranınsın. Sen şuranınsın. Ayşe.
Şöyle bir çek be.
Dur lan, dur lan, dur lan.
Beş. Ulan dolu verdim ya.
Gel lan tombalak. Tombalak. Maşallah maşallah tombalak ya. Atıldı. Al kızım, al kızım nereye gidelim gel. Kız kızım. Çakır gözüm burada bak, aynı senin gibi gözleri çakır.
Programı atacaktım şura.
He. Şşt, yavaş kal.
Ha var mı? Ana şunun anası girmemiş mi?
Bak şu keçi, şu keçi, şu keçi iki tane ak oğlak emdiriyor.
Hı.
Şunun biri, ikisini biri almış.
Ama ne yapsın bunu? Aç kalmasın. Bakayım.
Arkadaşlar gün bitti. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.